Bugün gerçekten çok sevinçliyim. Çünkü Ağlıboğaz Mahallesi'ndeyim ve sondaj çalışması başladı. Bu televizyon, bu yayın organı, bu gazeteci kardeşiniz çok dile getirdi bu Ağlıboğaz Mahallesi'nin ve Kozan'ın susuzluğunu. Şimdi Adana Büyükşehir Belediyesi ekiplerinden sevgili Nail Bey burada. Nail Bey jeoloji mühendisi kendisi. Ben hemen ön bilgi almak istiyorum kendisinden. Sondaj çalışması başladı. Hemen televizyon olarak geldik biz. Nail Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler inşallah su da buluruz, daha iyi olur. Şimdi bu Ağlıboğaz'a yaklaşık 200 metre sondaj yapmayı planlıyoruz. Ve 12,5 inç delgi yapacağız. Ve arkasından da suyu bulduktan sonra da 8-5-8 inç çelik borular teçhiz edip ondan sonra kuyumuzu hazır hale getireceğiz. İnşallah suyu da 3 gün, bilemediniz 4 gün diye düşünüyorum ama 2 günde olabilir yani.
Kaç gün sürer yaklaşık burada?
İşte bugünkü gidişat ne kadar olur ona bakmak lazım.
Kozan'da bir de kalenin orada başladınız herhalde sondaj çalışması.
O bitti, o bitti. Kale dibi bitti. Kale dibi mevcut bir kuyuydu, çökme yapmıştı. Biz onun içini temizledik. Teçhiz borularını daha önce teçhiz borusu konulmamış. Biz teçhiz borusunu koyduk. Şu an kullanıma hazır halde. Yakında da büyük bir olasılıkla faaliyete geçer.
Nail Bey, şimdi siz burada suyu bulacaksınız. Allah izin verirse, hep dua ediyoruz böyle. Ondan sonra gideceksiniz başka yerlere.
Gene Kozan içinde 3-4 tane sondaj açacağımız yerler var.
Nereler var?
Hacı Mizralı var, Örendere var, Organize var, organize sanayide var. Şimdilik bu kadar. Yani 5 tane diye düşünüyorum yaklaşık burada dahil.
Örendere'de zannederim daha önce bir kuyu açılmıştı. Ne oldu orada, bir sorun çıktı.
Fakat o kuyular şu an faaliyette değil, su olmadığı için.
Bitmiş su.
Onun yerine biz işte jeofizik yapılarak yerleri tespit edildi ve oraya da başlayacağız yakın bir zamanda.
Yani suyu olmadığı için derken suyu olmayan yere mi kuyu açıldı?
O konuda ben bir yorum yapmayayım.
Öyle anlaşılıyor. Açık yani demek ki. Çünkü o köylüler çok böyle bu konuda şikayetlerini dile getirdiler.
Ben o konuda bir yorum Yani belki de bulamadılar, öyle diyelim. Yani belki de bulunamadığı içindir. Yani yeteri kadar derinliğe de inmemiş olabilirler. Bulamadılar diye.
Ya da az çıkmıştır.
Ya da az çıkmıştır.
Yani su bitmiş şu anda, orası kör. Onu biliyorum.
Evet, evet, evet.
Örendere susuz.
Onun için yeni jeofizik etütleri yapılarak yeni yerler tespit edildi. İnşallah buradan sonra program dahilinde o yerlerde yapılacak.
Aman gözünüzü seveyim, şu etütleri düzgün yapın da millet sevinsin, her zaman sevinsin.
İnşallah, inşallah yapacak başka bir şey yok.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun abi.
Rica ederim. Hayırlı olsun şimdiden.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Böylesi Levent'ciğim şöyle yaklaşırsan. Evet. Biz televizyon olarak geldik. Ağlıboğaz halkı ne diyordu? Biz Kerbela'dayız kardeşim.
Susuzluktan nedir bu çektiğimiz diyordu değil mi?
Evet, aşağıdaki bir tane imam bir abimiz vardı. Dedi ki millet camiye gelmiyor dedi. Yani susuzluktan artık insanlar camiye de gitmiyordu. Kerbela mı olduk diye söylüyorlardı. Tabii uzun zamandır bekleniyordu. Bura susuzluktan çok büyük sıkıntılar çekti. Türkeli Ağlıboğaz Mahallesi. Geçtiğimiz dönem Hüseyin Sözlü ta ilerideki Koyak'ta bir çalışma yaptı ama o da yetişmedi. Olmadı. Onlar da
Biraz su bulanık geliyor aslında Levent o.
ya milli su geldiği için de çok sağlıklı bir şekilde şebekeye aktarılamadı. Ama makus talihi ta 2004 yılından bugüne hep susuzlukla, sıkıntılarla geçti. Artık bundan sonra da hayırlı olsun. Çok güzel bir çalışma yaptı. Zeydan Başkanı ilk 6 ayda çözerim demişti ama herhalde o ilk 6 ayda işte devir alma, devir verme gibi işlemlerle süreyi uzayınca artık bugüne geldi. Yaz susuz geçmesin de şurada 3-5 gün sonra bulunsun, onu temenni ediyoruz biz de.
Levent'ciğim tüm ekiplere, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Tabii başta Sayın Zeydan Karalar'a ama aynı zamanda ASKİ Genel Müdürü Nesrin Hanım. Gerçekten ben de çok aradım kendisini. Biz çok haber yaptık. Televizyon olarak çok dile getirdik. Ya kadınlar suyumuzu yıkayamıyor, çamaşırımızı yıkayamıyoruz, abdest alamıyoruz, çimemiyoruz, bir arkadaşını aldım diyorlardı hatırla.
İşte aynen Kerbela oldu diyordu. Burada eylemi yapmışlardı.
Şuradaydı değil mi? Bak Mahmut'cum.
Bir aşağıdaki sokaktaydı, evet.
Gösterirse evet.
Buradan iki sokak ileriydi. Ya tabii Kozan gelişiyor, büyüyor. Burası da kot farkı olarak Kozan'ın üstünde bir yer. Kozan'ın rakımı 72, burası 250. Yani arada bir kot farkı da var. Su hazır depolardan buraya çıkmıyor da. Bir sondaj vurulması bekleniyordu ki Hüseyin Söz döneminde yapıldı ama yetişmedi. Onlar da kurtaramadı susuzluğu. Artık şimdi bu beklenen çalışma oldu. İnşallah su bulunur. İnşallah bu susuzluk şikayeti, Kerbela şikayetleri gelmez.
Levent iyi hatırlıyorum. Ben Cumhuriyet Mahallesi'nde suyumuz kesilirdi. Ta Mustafa Azgın döneminde rahmetlinin. Ben dişimi fırçalamaya kantara gelirdim. Rahmetli Veli Yağan, bu Emin Yağan'ın sevgili Mehmet Yağan var ya. Mehmet Yağan'ın babası oraya kantar yer açmıştı.
Evet.
Dişimizi fırçalamaya oraya gelirdik böyle.
Evet.
Kantarın önü böyle helkelerle böyle uzar giderdi böyle.
1994'te kalenin arkasına işte vurulan su sondajlarıyla, daha sonra Karabucak'tan getirilen suyla,
Bu konuda şey olmaya gerek yok. Ne olmaya gerek? Fazla mütevazı olmaya gerek yok. Net söylemek lazım. Mehmet Açıkgöz Kozan'ın susuzluğuyla ilgili çok büyük çaba gösterdi. Evet söyle neler yaptı?
evet, yani bu suyu getirerek şehrin işte 94'ten 2021 olmuş, çok uzun bir zaman, 25 sene, evet 26 senelik bir su sıkıntısı o günden bugüne yaşanmadı ama işte Kozan gelişiyor, artık su sıkıntısı yaşandı.
O sondajların hepsini hemen hemen Mehmet Açıkgöz yaptı. Karabucak Su hattı.
Su hattı 22 kilometreden geliyor buraya.
Trilyonluk yatırımda, hatta dediler ki trilyonluk yatırıma ne gerek var? Oh iyi ki Karabucak hattı var diyoruz şimdi biz.
Evet, bakın işte suyu bulmak, suyu çıkartmak çok sıkıntılı. Bir Hüseyin Sözlü, Musa Öztürk döneminde o zaman büyükşehir olmuştu. Su çıkarılmıyor, olmuyor işte, bulunmuyor. Alternatif olarak Bucak'taki o Cennet Vadisi'nin oradaki su getirilsin dediler. Çok maliyetli dediler. İşte aynı şekilde Alapınar'da bir su, içilebilir su kaynağı var. Ama en mantıklısı bir en yakın yere sondaj vurup onu getirilmesi. Yedi göze diyeceğiz ama şimdi yıllardır diyoruz onu.
Yedi göze bildim bileli yazıp çiziyoruz.
Yıllardır diyoruz. Zeydan Başkan'a biz ve basın olarak ben teşekkür ediyorum. Verdiği sözü hemen olmasa da bir sene sonra yerine getiriyor. İnşallah su da istediği gibi, düşündüğü gibi çıkar. Kozan da susuzluktan kurtulur.
Değil mi ya? Kendi evimize su götürüyormuş gibi sevindik. Kendi evimiz zaten buralarda.
Evet.
Başkasının evi mi değil mi?
İnsanların şikayetini belediyeler kadar biz basına da yansıyor. Geliyoruz, çekiyoruz. Geceleyin bir saat su veriyorlar. Kozan'ın yarı şebekesini kapatıyorlar. Su buraya çıksın diyorlar. İşte buradaki ablalar eline. Geçen sene de ilerideki mahalleye geldik, tencere çalıyorlar eve su çıkmıyor diye. Ne yapacak? Susuz olmaz olmaz. Yani su medeniyettir. Aynı zamanda su olmazsa yaşam da olmaz. Ki biz bu çağda, bu yüzyılda susuzluğu çekmememiz gerekiyordu.
Bu yıl yağmurlar da az oldu. Köyde mesela bizim su vardı. Gele su kurudu. Göz kurudu.
Valla şimdi sezon iklim değişikliği aynen yaşanıyor.
Tam sırası yani şu anda.
Yani susuzluklar da çoğalacak. Bakın Kozan Barajı %50'nin üzerine biraz çıktı. Yani bu sene sulama sahaları da sıkıntı yaşayacak gibi. Onun için tam zamanında ve yerinde bir zamanlama oldu. Buradaki su sondaj çalışması. İnşallah bu sıkıntı bu sondaj çalışmasıyla giderilir.
Çok yazdık çizdik. Kozan Barajı'nı peşkeş çektiler partililere. İktidar Partisi. Yani o 49 yılına kiraya verdiler elektrik.
Elektrik üret. Evet.
Borularının küçükken şöyle daha da büyüdüğünü duyduk böyle. Elektrik üretmek için.
Ben
Çeşitli spekülasyonlar, laflar geçti evet.
yani erkenden su kapakları elektrik üretilsin diye açıldığını duyduk biz. Ama şu anda işte bugünkü yağmur bekleniyor. Yoksa sulama su arazilerine su da verilecek. İşte
Arada bir kanal açıveriyorlar böyle. Çok sıkışıyorlar.
evet ki sulama sezonu için de gerekli belki onlar. Ama o konuda çok fazla bilgiye hakim değilim ama biz şu anki bulunduğumuz Ağlıboğaz, Türkeli mevkiinde insanlar susuzluktan o kadar çok illet etmişlerdi ki artık Afrika gibi yaşamaya <laughs> başlamışlardı.
Evet. Aslında şöyle bir şey var Levent. Yani zamanının Adana valisi Şair Eşref'e gitmişler. Tamam mı? Ziya Paşa, Şair Eşref, Adana valisi bunlar. Demişler ki Ziya Paşa pardon. Demiş ki Efendim yağmur duasına çıkalım. Ziya Paşa demiş ki ben Yüce Tanrı'dan, Yüce Allah'tan utanırım yağmur duasına çıkmaya. Çünkü Seyhan ve Ceyhan gibi iki tane ırmak akıyor Adana'nın ortasından.
Evet.
Siz utanmıyor musunuz yağmur duası etmeye derse ben ne derim demiş adam. Yani bizim aslında her tarafımızda su kaynakları var ama bir türlü becerilemedi, evrilemedi. Biz şu anda sondaj çalışmasının başlangıcını hemen iletiyoruz size. İnşallah müjdeli haberi de veririz. Kozan'ın ve bu bölgenin susuzluğu da bir an önce biter diyoruz.
Evet, inşallah burada suyun çıkışını, akışını da hep beraber çekeriz.
Evet. Hani Afrika'da bir şey, TRT belgesel izliyoruz ya böyle.
Evet, su buluyorlar.
Sevinir. Sen de biz sarılırız da. <laughs> Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ağlıboğaz Mahallesi hiçbir şeyden çekmedi, susuzluktan çektiği kadar. Evet, Kerbela'dayız dediler. Kadınlar banyo yapamıyoruz, çamaşır yıkayamıyoruz, bulaşık yıkayamıyoruz, kapkacak yıkayamıyoruz. İmamlar dedi ki ya bizim camiye gelen yok dedi kardeşim, bu nedir susuzluğumuz dedi. Çok çektiniz, çok patırdadınız değil mi?
Evet, çok patırdadık. Çok da sağ ol. Senin sayende ilgili makamlara da yerim sesimizi duyurduk.
Ama yok, el altından söylerdin sen o zaman. Durum idare ederdin bana, dedin ki Yalçın kardeş şuraya çık ben görükmüyorum dedin.
Ya
<laughs> Muhtarsın, durum idare ediyorsun ha.
ya işte o zaman o zaman farklıydı. Yine de ilgili yere duyurduk senin sayende.
Ya estağfurullah, milletin sorunları aktarmayacağız biz tabii ki.
Ha. Çok
Gözün aydın, bugün sondaj çalışması başladı. Sağ olsun Zeydan Başkanım emretti. Nesrin Hanım emretti. Buraya geldiler şu anda.
Allah razı olsun. İnşallah her zamanki senin de dediğin gibi bu yaz su çekmeyecek dedin.
Nail abi geldi. Bu konuda çok jeoloji mühendisi, yetenekli, birikimli bir abimiz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Büyükşehir'in sorumlusu. Evet.
Evet, Zeydan Başkanımın da talimatıyla inşallah başladı. Bu yaz susuz çekmeyecek diye düşünüyoruz. İnşallah. Herhalde bir ikinci şey de var gibi. Bir sondaj daha bu çıkarsa.
Şimdi artık bana mesajlar göndermeyeceksin susuzluktan kurtulduktan sonra değil mi? Bak Yalçın Bey diyor gönderiyor. Şurada çamur akan su, şurada su akan yer.
Evet.
Tek tek <laughs> gönderiyor bana. Çünkü millet de kendisine gönderiyor. İster istemez evet.
Tabii ben de evet.
Halkımız haklıdır kardeşim ya.
Evet burada
Bu işi yapacaksınız evet.
gerçekten mücadele durmuyor. Devam ediyor. İnşallah olacak. Çok güzel şeyler olacak.
Cengiz Büyüköztürk, sen bu dönemde aldığın hizmeti hiçbir dönemde almadın. Çok güzel altyapı hizmetleri aldın.
Teşekkür ediyorum. Yani gerçekten
Ve ek proje de çıktı. İlk önce altyapı hizmeti alan muhtar kim? Kozan'da.
Ağlıboğaz Mahallesi muhtarı.
Ağlıboğaz Mahallesi muhtarı.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
He.
Gerçekten bu vatandaş yapılan şeyi görür.
Görür değil mi?
Görür. Zamanı geldiğinde görür.
Yapılmayanı da görür, yapılanı da görür değil mi?
Yani yapılmayana da yapılmadı, yapılana da yapıldı der.
Peki çok teşekkür ederim muhtarım.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de senin teşekkürünü gerekli yerlere iletelim, kamuoyuna ilan edelim.
Bu inşallah bu vesileyle inşallah suyla beraber başkanımıza vermiş olduğumuz bir söz vardı hatırlıyorsan. Kanalizasyonla ilgili o günde muhtarların toplantısının olduğundan dolayı yapamadık. Burada yaparız inşallah onu.
Gene geçim keseceksin.
Yok koyun.
Koyun mu?
He.
Bir şeye döndü.
Bu Zeydan Başkanımı bu vesileyle davet etmiş oluyorum buraya. Suyla beraber.
Cengiz senin yılan hikayesine döndü bu geçi koyun <laughs> keser işi.
Yok. Yok, çünkü o zaman
Hizmet edin de inek gene keserim de ya.
yani o dana kene keser.
Dana gene keserik değil mi kardeş?
Önemli olan sonra. Biliyorum bu vesileyle sen de çok iyi biliyorsun. Atabeyimiz de söz verdi sağ olsun Ata yol müdürümüz. 2 tane caddemiz var. Zeydan Başkanım da söz verdi, yapacağım bu yaz sizin oraya yapılacak dedi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Biz yapıldığında geliriz. Yapılmadığında zaten söylüyorsun şu anda henüz oranın ihtiyaçlar var diyorsun yani.
Yapıldığında tabii evet.
Evet.
İnşallah bu vesileyle Zeydan Başkanımı ben buraya davet ediyorum. Görken köy uzakta değil diyor Şabanımız ya. İnşallah suyumuz da çıktığı zaman Zeydan Başkanımın burada heykelini diktireceğim Ağlıboğaz'ın girişine. Allah izin verirse.
Peki çok teşekkürler Sayın Muhtarım. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben sağ olun.
Mahalleliye, özellikle buradaki hanımefendilere, o kadınlara, susuzluk çeken kadınlara buradan selam olsun.
Evet. Evet. Ağlıboğaz'ın en güzel insanlarına selam olsun.
Evet.
Ağlıboğaz inşallah Zeydan Başkanım da daha güzel olacak. Ben buna inanıyorum. Sağlıcakla kalın.